Yine toplum sağlığını düşünüyoruz diyorlar ama neredeyse Türkiye'de herkesi kimyager yaptılar bu alkolle ilgili. Yani şöyle bir şey yok. Bakın yine yılbaşı geliyor. Yine yılbaşı geliyor. Çok yerden haber alacağız. İşte kaçak rakıdan gözü kör oldu. Kaçak rakıdan Bursa'da 5 kişi öldü. Adıyaman'da 3 kişi oldu. Allah saklasın. Olsun istediğimizden değil. Ama bu vergilendirmeyle devam ederlerse olacağı bu. İtirazlarımıza rağmen yine el kaldırdılar ve geçirdiler. Yani Türkiye'nin hayrına hiçbir iş yapmıyorlar. Türkiye'nin hayrına. Diliyoruz öyle diyelim. Son günleri olsun. Haziran'da yapılacak seçimde yahut da erken de yapılacak seçimde Millet İttifakı'nın göstereceği aday 13. Cumhurbaşkanı olsun, olacak ve Türkiye yeniden eski kalıplarına dönsün. Kuralların ve kurumların hakim olduğu, bir kişinin tek başına Türkiye'nin geleceği hakkında karar veremeyeceği gerçekten anayasal bir sosyal hukuk devleti olsun. Bütün çabamız bunun için olacak. Yine bir AKP klasiği yaşadık geçtiğimiz hafta mecliste. Tütün kanunu değiştirdiler. Küçük üreticinin özellikle sigara, sarmalık sigara üreten Adıyaman, Bitlis, Urfa yöresindeki tütün üreticilerine ağır cezalar getirdiler. Kaçakçılık kanununa koydular. Yani kaçakçılık bizim bildiğimiz başka ülkelerden getirilerek yurda sokulan eşyalarla, emtia ile ilgili iştir. Halbuki Adıyaman üreticisinin kilo başına 180 lira vergi ödememek için, çok yüksek vergiler ödememek için eşe dosta sattığı ya da ya 500 kilo civarında diyorlar her üreticinin şeyi. 2 seneden 5 seneye kadar hapis cezası getirdiler.